Evet, baskı çalışması yapmak için bir diğer yöntem şu olabilir. Gördüğünüz strafor, sert bir strafor. Şöyle bakıyoruz. bir santim kalınlığında. Şimdi bir kardan adam kalıbı yapalım. Bunun için kullanacağımız bazı yuvarlak şablon için kapak olabilir. Evet, bu bardağı da kullanabiliriz. Böyle bardaklar kullanabiliriz. Şöyle getirdim. Üst tarafı birazcık küçük olsun. Etrafından şöyle çiziyorum. Evet, kesmek için biraz daha küçültelim. Çok kolay kesilir. Kenarlarından şöyle şöyle kenarlarını birazcık tıraşlayalım. Tırtıklı olmasın. Evet, kalıbımız bu. Boyayı bu kapta hazırladık. Kalıbımızı güzelce bir yönünü üzerini boyuyorum. Boyanın ezilmesi gerekiyor. Şimdi kalıbımı ve ters çevirdim. Tam ortasına getirdim ve bastırdım. Üzerine elimle baskı uyguluyorum. Ve sürdüğüm boyanın zemine geçmesini sağlıyorum ve kaldırıyorum yavaşça. Evet, gördüğünüz gibi kardan adamımız yüzeye geçti. Daha sonra buna rötuşlar yapabiliriz fırçayla. Evet, baskımız böyle önlüğümüze çıkmış oldu. Bu bir önlük.
Şimdi kardan adamımıza göz, burun ve düğmeler ekleyerek çalışmayı tamamlıyoruz. Bunun için zemin rengine uygun bir renk, yeşil bir renk buldum. Fırçamızın ucuyla geliyoruz ve sadece batırıyoruz fırçamızı. Bir dairesel şekilde göz, diğer gözünü de yapıyoruz.